My boy loves his friend.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gerçek Minecraft'ta bir kılıç modu tanıtacağım arkadaşlar. Silah modu yani. Evet, arkamızda görmüş olduğunuz bütün kılıçları size göstereceğim ve onları deneyeceğiz arkadaşlar, güçlerini. İsterseniz hemen videomuza geçelim. Videomuza geçmeden önce bir duyuru yapacağım arkadaşlar. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı ne olur unutmayın. Şimdi hemen videomuza geçiyoruz. Evet arkadaşlar, buradaki bütün kılıçları göstereceğim. Şimdi öncelikle şu garip kılıçtan bakalım. Bir bayağı güzel görünüyor aslında. Evet, böyle. Şekli böyle arkadaşlar. Netherite'de zırh giydim. Benden bir tane daha var. Öylesine almıştım. Arkadaşlar ismi Dragon Sword. Böyle parıldıyor. Özelliği ise 3. derece yenilenme vermesi arkadaşlar. Yani bayağı iyi. Yani bakalım şimdi. Çapulcu geliyor. 1, 2, 3 ve 4. Arkadaşlar bu kılıç tam 4 vuruşta çapulcunu öldürdü. Bayağı iyiymiş. Şimdi arkadaşlar diğerine geçelim. Bunu hemen yerine koyuyorum arkadaşlar. Şimdi bunu alalım. Evet. Bu da 4 vuruşta öldürdü arkadaşlar. Evet, şekli böyle böyle sık bir şey. Arkadaşlar şimdi obsidyen gibi bir şey var. Kenarında sanırım kiremite benzer bir şey kaplamış. Yani bayağı iyi. Hemen bunu da yerine koyuyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomuza devam ediyoruz şimdi. Kullan. Arkadaşlar bu böyle kırmızı bir kılıç ve etrafında obsidiyenden dragona benzer bir şey var. Hatta Redstone Sword'muş. Gel 1, 2, 3, 4, 5, 6. Arkadaşlar bu diğerlerinden daha geç öldürdü. Ama yenilenme sağlıyormuş. Üstelik 3. derece yenilenme, yani bayağı iyi. Diğeri gibi. Şimdi arkadaşlar buna geldik. Bu da böyle obsidian.
Dragon Sword'muş adı, yani Dragon kılıç. Ana arkadaşlar, bu ateşe dayanıklılık ve yenilenmenin 3. derecesini sağlıyor. Özellikleri bayıldım. 1, 2, 3, 4. Bayağı da iyi. 4 vuruşta. Tabi şimdilik kullandıklarımızın hiçbiri 4 vuruştan fazla öldüremedi. Ben buna güveniyorum. Bunun adı Stone Sword arkadaşlar. Bu da 6 oldu. Daha kötü. Görünüşün de adı Stone Sword arkadaşlar. Görünüşü de söyleyecekseniz adından bilindiği gibi taş, yani stone yani taş. Bir de etrafında şöyle diğeri gibi bir şey var. Arkadaşlar bunu alalım. Bu da yine parıldıyor. Dur al. Neyse aldım. Dragon Sword bunun adı arkadaşlar. Diğeri gibi. 1, 2, 3, 4. Bu da iyiydi. Yani 4 de ama. Arkadaşlar bunun sadece şey özelliği var. Yenilenme 3. Tabi diğerlerinde pek de özelliği yok. Bakalım bu ne sağlıyor. Çok garip ve şekil bir kılıç ha. Ben vallahi bu kılıcı görünüşünden sevdim. Bir bakıyorum. Neyse artık alalım. Arkadaşlar bu ne? Yenilenme sağlıyor ama ikinci derecesi falan yok. Çabukluk sağlıyor. Dur dur dur. Böyle böyle arkadaşlar. Bunda ekranda bir kendiliğinden FOV geliyor. Sword of the Goods. Arkadaşlar iyi kılıç gibi bir şey demek. 1, 2, 3. Arkadaşlar 3 vuruşta öldürdü. Diğerlerinin hepsinden daha iyi. Tabi sırada hala kılıçlarımız kaldı. Görünüşü de böyle Redstone, Obsidian, Dragon Sword'ların karışığından bir şey ve bunun şu kenarları çok iyi arkadaşlar. Evet, şimdi buna gelecek olursak arkadaşlar, bu Emerald Sword yani zümrüt kılıç. Arkadaşlar 7-8 tane vurduğumda öldü. Bu listemizin en zayıf kılıcı. Arkadaşlar bu arada pek de özelliği yok. Yani etkisi yok. Mesela yenilenme falan vermiyor. Ama arkadaşlar etki söylerseniz en çok bunu ve özellikle de arkadaşlar şuradakini beğendim. Bak şunu. Çünkü arkadaşlar ateşe dayanıklılık sağlıyordu. Bayağı iyiydi.
Şimdi diğerine geçelim arkadaşlar. Bu bayağı iyi. Şekli yine diğerlerinkinden bazılarına benziyor. Adı bunun Emerald Sword'dur. Evet. Zümrüt kılıç. Evet, yani bu da iyi. Bir özelliği var. Yenilenme 3 sağlıyor bu da. 1, 2, 3, 4, 5. Yani diğerlerinden daha kötüydü. Çünkü çoğu 4 vuruyordu. 4 kez öldürüyordu. Kullan. Bu ne? Bu bildiğimiz elmas kılıç. Altında taş gibi bir şey var. Bir özelliği de yok arkadaşlar. Arkadaşlar 15 14-15 vuruşta öldü yani. Ne kadar zayıf bir kılıç bu. Neyse. Şimdi arkadaşlar hepsine puan vereceğim. Hemen puanlamaya da geçiyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, puanlamaya geçtik. Bu şekli de güzel. Güzel parlıyor. Atağı da bayağı iyiydi. 4 vurdu bu. Ben buna 10 üzerinden 7 veriyorum. Buna 10 üzerinden 6 veriyorum. Çünkü şeklini beğenmedim. Arkadaşlar bazılarını hızlı geçeceğim. Buna da arkadaşlar 10 üzerinden 7 veriyorum. Çünkü diğerinki gibi şekli çok güzel ve parlıyor. Yani atağı da iyiydi. Arkadaşlar bakın, ben buna 10 üzerinden 10 veriyorum. Neden? Çünkü arkadaşlar ateşe dayanıklılık 2 veriyordu. Bir de yenilenme de 3 derece veriyordu arkadaşlar. Bunun için hem de güzel parlıyor. Şekli de güzel. Altındaki magma şeyi de güzel. Buna 10 üzerinden 10 veriyorum. Evet, buna da gelirsek bunun şekli güzel. Bir özelliği yenilenme vardı sanırım bunda. Hatırlamıyorum ama neyse, buna da 10 üzerinden 6 veriyorum. Buna 10 üzerinden 8 veriyorum. Çünkü şekli bayağı havalı. Lan. Ha, bir şey yok. Şekli bayağı havalı. Parıldaması da çok güzel görünüyor bu şekil üzerinde. Yani bayağı iyi. Buna üzerinden 9 veriyorum arkadaşlar. Neden? Çünkü şekli yani garip görünüyor ama her şeyi çok iyi şeklinden başka. Yani buna da 10 üzerinden 5 veriyorum. Çünkü çok zorladı beni. Buna da 10 üzerinden 8 veriyorum. Çünkü bu da bayağı şekil bir şey. Rengi de çok güzel. Parlıyor da, hem de yenilenme de sağlıyor bu. Bunun üzerinden 4 veriyorum arkadaşlar. Yani Emerald Sword olsa da ne kadar. Böyle Emerald Sword'u çok saçma bir şeye çevirmişler. Onun için arkadaşlar buradan en sevdiğim 3 tanesini söylerseniz birincisi bu. Çünkü 10 üzerinden 10 verdim. İkincisi bu, 10 üzerinden 9 verdim.
Üçüncüsü de bu oldu arkadaşlar. Bu videomuz da buraya kadardı. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve bu tarz kanalımda çektiğim videolardan hemen haberdar olmak isterseniz zili basmanız yeter. Şimdi hemen yani hemen değil. Şimdi hoşça kalın. Bay bay.